Master T V'den herkese merhaba. Dark Souls üç oyunumuza kaldığımız yerden devam ki. En son ta Ashlake'e kadar, bu Izalith'in o taraflara kadar indik. Şimdi de bakalım oradan aldığımız Namefter kemiği parçalarını yakıyoruz. Artı altıya kadar çıkardım. Başka var mıydı? Hatırlamıyorum. Başka yok. Estus parçası var mıydı? Onu da hatırlamıyorum. Hmm. Aslında bir seviyede atlayabilirim gibi geliyor da. Şunları da satarsam on K.
Ashen. Well, very then hey. Let these souls withdrawn from their manifestations of prosperity.
Güç değil de sağlık. Bu sefer sağlığı yükselttim.
Farewell, Ashen One.
Şimdi şu Yuria ile bir, bir tane daha konuşayım. Ha dur, Andri'nin yanına gitmemiz lazım. Tamam, Yuria ile konuşayım, ondan sonra Andri'nin yanına gideceğim.
Speak thy desire, honorable. Our Lord, knowest thou of a maid named she is hon. A fellow of mine guides her at this moment. For what?
Tamam.
Till.
Şimdi tekrardan ee, bir saniye. Antik mezar. Şurası. Ee, şurası olması lazım. Yok. Tamam, bu bölgedeki ilk bonfire'a geleceğiz. Yan Reis'i yanına gitmemiz lazım Andri'nin, çünkü Horus'u biz öldürdük ya. Ondan düşen bir tane kalkan var. Bu kalkanı Andri'ye vermek zorundayız. Ee, görevin devamı, devamı için. Şimdi şurada bir sıkışacağım.
Andre hala burada bekliyor. Andre burada sürekli bekliyor. Onun bu kalkanı vermemiz lazım.
Oh, Horus, have you abandoned me?
Ki yoluna devam etsin. Yanan gölden bahsedeceğiz kendisine.
Goodness me. To think there'd be a lake so deep within these catacombs. What a relief. I knew that Horus was alive and wouldn't stray far. Thank you. Well, this hardly expresses my gratitude, but please take it. And may the flames guide your way.
Kendisi Kemyoz yüzüğü verdi. Şimdi bakayım bu yüzük ne işe yarıyordu. Galiba e, öldürdüklerimizden can mı çalıyorduk? Kem yüzüğü, kem. Yani yenilen her düşmandan can çek ama çok da bir işe yaramıyor yani. Çok küçük sağlık yükseltiyor. Bir tane yüzük slotunu bunun için harcamak çok da mantıklı. Bu yüzük Astora'yı mahveden mahluku kem gözlü kötü bir silüeti tutsak etti. <clears throat> Yenilen her düşmandan düşmandan can çeker. Korkunç silüet Astora'yı neredeyse yok etmişti. Lakin sonunda en asil adamın kılıcına boyun eğdi. Oo. Fena. Neyse. Şimdi bundan bir daha konuşacağız.
I will soon thank you. May the flame. I will soon head to the lake. Thank you. May the flames guide your way.
Ben burada yanlış mı yaptım ya acaba? Yok. Doğru yapmış olmam lazım. Doğru ama bizim buna kalkanı vermiş olmamız lazımdı ya.
I will soon thank you. May the flame.
Kalkanını veriyorduk sanki. Hmm, neyse. Devam edelim. Şimdi buradan normalde Wolnir var. Wolnir'e geçeceğiz. Ama öncesinde ilk Wolnir'e gitmeyelim ya. Şöyle ilk Bonfire'a bir geri dönelim. En son kullandığımız. Aşağıda bir iblis kral var. Son iblis. Son iblis şeytan. Burada kalmış son iblis kişisi. Onunla savaşacağım. Tekrardan Bonfire'a oturalım. Ondan sonra eski kralın antres.
Bir saniye. Bu tarafa nereden çıkıyorduk? Yok, burası değil. Şuradan gerisin geri gideceğim galiba, değil mi? Şöyle. Hayır, orası değil. Şuradan gitmem lazım muhtemelen. Galiba orada bir tane daha başka bir bonfire vardı ya. Bir saniye şöyle bir ilerleyeyim az buçuk. Aa, bunu atlamışız. Eh. Yukarıdan gideceğim tekrardan. Yoksa burası mıydı ya? Yolları karıştırdım. Aynen burası, burası. Şimdi burası... Ay nerede? Bir dakika. Ha, burası şeyden indiğim yer işte. O zaman diğer taraftan gideceğim. Yolu tamamen karıştırdım ya. Unutmuşum burayı. Aynen burası. Ya aslında şu diğer tarafta da bir tane şey vardı sanki. Bonfire. Allah Allah, ben onu kaçırdım mı? Bak burada eşya da var ileride. Eşyayı da kaçırmışım. Aynen yukarıda da. Zaten <clears throat> buraya daha sonra geleceğim diye bakmadım muhtemelen ya. Şöyle devam edeyim. Yukarı çıkayım.
Yanlış hatırlamıyorsam şurada da bir tane bonfire vardı. Şu tarafta. Ama taşı parçası ve buradaki, aynen burada da bir bonfire var. İşte bu şeyin bonfire işte. Şuraya bir saniye bir göz atayım bakayım ne vardı burada, bir şey var mıydı ekstra? Yo. Tamam. Şimdi bu e, bir iblis. Buradaki son iblis. Artık son kalmış. Kral iblis. Son şaman. E, iblise dönüşen şaman. Onunla savaşacağız. Şurada bir tane arkadaş var, onu çağırabiliyoruz. Falan filan, büyük bataklık. Gugu. Ama çağırmıyoruz tabii. Dark Souls üçte bütün bosslarla bir versus bir atacağız. Kendisi çok zor bir boss değildir ama şöyle bir ateşe dayanıklılık şeyleri vardı. Onu kullansam fena olmayacak. Aynen. Hasar emilimi, emilimini hatır, arttırır. Konuşamadım ya. Gel bakalım. Zaten kendisi yavaş yavaş sönmeye yüz tutmuş bir iblis. Bizim, bizim elimizdeki silah ve zırhımız zaten bu e, düşman için çok uygun. Çünkü elimizde Irithel'in buz kılıcı var. Bize çok fazla hasar veremiyor. İkinci fazla biraz sıkıntı. Alev bayağı bir arttırabiliyor. Şöyle ay fazla hasar verdi. Şöyle dönüştükten sonra ikinci fazı biraz daha zorlu oluyor. Oo. Normalde ne oldu lan? Takıldım burada. Ay. Neyse öldürdük artık. Yani kendisi zaten <clears throat> çok güçsüz. Epey bir güçsüz. Yani son e, ecelini bekliyor burada. Ölmeyi bekliyor. Biz o sırada geliyoruz yani bu boss'a. O yüzden çok fazla yüksek bir hasarı yok. Eğer şu ateşe dayanıklı zırh giydiyseniz ve elinizde Irithel Sword'u varsa çok rahat bir şekilde kesebiliyorsunuz. Tamamdır. Şimdi bunu kestik. İkinci boss'umuza gidelim. Şöyle.
Şimdi yine dediğim gibi <clears throat> bu bölgedeki boss, bölge zor. Zorlu bölge ama bossları kolay. Ee, bir diğer boss'tan kapışacağız. Diğeri de zaten düşmüş kral. Ee, yani o kendisi de tekrardan karanlığa mahkum olmuş. Düşmüş bir kral var burada, Wolnir. Wolnir de işte en son
I will soon head to thank may the flame.
o hala burada duruyor. Bizim Wolnir'i kesmemiz lazım bunun gitmesi için. Biz Wolnir'i kesince o da yoluna devam ediyor. Şimdi Wolnir hem çok kolay hem de birazcık sizi zorlayabilecek bir boss. Çünkü kesmenin bir yolu var. <clears throat> O da normal vurarak Wolnir'i kesemiyorsunuz. Daha doğrusu kesebiliyorsunuz ama çok uzun sürüyor. Ee, boss fight'ında Wolnir'in bileklerinde bilezik tarzı bir şeyler var. Onlardan güç alıyor. Artık en son gücü o kalmış. Onları kesmemiz lazım. Wolnir'e de çok yakın olmamamız lazım. Ya ne yapacağınızı biliyorsanız çok kolay bir boss aslında. Şöyle yine sağda solda saçma sapan şeylere dokunarak başımızı belaya sokacağız. Yani enteresan bir boss fight. Değişik bir boss fight. İlk bu Wolnir'e geldiğimde ödümü kopartmıştı. Şimdi şurada bir tane eşya var. Bu eşyayı alabiliriz. Ama çok hızlı olmamız lazım. Çünkü birazcık geciktiğimiz zaman o eşyayı alamıyoruz. Çünkü Wolnir geliyor. Wolnir'in alt kısmına kalırsak sis var. Sisin içine kaldığımız zaman ölüyoruz. O yüzden çok hızlı bir saniye. Şunu... Ay, Wolnir'in elleri. Buraya geldiğim zaman ödüm kopmuştu. İşte böyle boss fight başlıyor. Şunu aldık, kaçtık. Ne aldığımı da hatırlamıyorum adam akıllı. Şimdi Wolnir şöyle bize vurmaya çalışıyor. Şurada bilezikler var. Ama hızlı olmak lazım.
Çünkü yavaş yavaş başka iskeletler de çağırıyor Wolnir. O iskeletleri çağırmadan kırmamız lazım. Çok da aşağıya doğru inmeyeceğiz. Çünkü o sis bizi öldürür. Wolnir de bu sırada yukarı doğru tırmanmaya devam ediyor. Biz bilezikleri kestikçe aşağı doğru iniyor da. O sisin altında kaldığımızdan ölürüz. Geliyor Wolnir ama Wolnir problem değil. Wolnir'in çıkaracağı iskeletler sorun. Tamam, ikinciyi de kestik. Şimdi bu koldaki birazcık sıkıntı. Çok oynuyor çünkü. Allah Allah. Bu Wolnir iskelet çıkarmıyor muydu? Yoksa birazdan ay yukarı doğru hızla tırmanıyor. Ha. İşte kılıcı. Wolnir'in kılıcı. Ha, şöyle iskeletler çıkartıyor işte sağda solda. Oy. Birazcık acele etmem lazım. Çünkü Wolnir dibime kadar geldi. Şu elini bir getirecek misin artık? Ölmek istemiyorum senden çünkü. Ölmüyor yalnız, vuramıyorum. Ay, Wolnir kılıcını da çıkardı. Bravo, çok güzel. Ya abi işte geç kaldığım için çok sıkıntı. Wolnir uzat şu kolunu artık. Oğlum gidin başımdan ya. Allah kahretsin. Ay, Wolnir'e öleceğimi düşünmemiştim ya. Wolnir uzatsana şu elini artık. Fırlatacak bir şeyim de yok. Büyücü olsaydım atardım da. Wolnir niye uzatmıyorsun abi şu elini ya? Şuraya mı inmem lazım?
Hadi bir iki tane daha vursam ölecek. Şuraya gelirsem ölür müyüm diye korkuyorum. Şu sisten dolayı derken öldü. Sonra buradan kendisi aşağıya kadar düşüyor. Bizim aşağı inmemiz bir şey değiştirmiyor. Wolnir'in yüce ruhu. Aldık. Normalde bu Wolnir boss fight'ı çok kısa süren bir boss fight de ben biraz uzattım. Kapımız açıldı. Evet, perfecto. Şimdi şuralarda herhangi bir şey yok. Nesne vesaire yok. Bu tabii ki bonfire oluştu orada. Bonfire'ımızı çalıştırdık ve gidiyoruz. Ben gidiyorum. Yolumdayım. Wolnir beni durduruyor. Evet. Karanlıklar içinden gün doğar yani de var derler ya. <laughs> İşte. Kadim şehir Irithyll. Mükemmel. Mükemmel bir manzara. Burada tabii ki bir bonfire daha. Evet, şimdi Irithyll'e geldik. Kadim şehir Irithyll'e. Çok kısa ben bir Firelink Shrine'e gideyim. Orada seviye falan atlayayım. Çünkü abi de silahı geliştireyim. Ee, Dark Knight Sword'u kullanacağım burada. Çünkü burada Irithyll Sword çok zayıf kalacak. Ama bir deneyeceğim. Deneyeceğim, ondan sonra şey yapacağım, bakacağım. Bakayım bir dakika. Dark Knight Sword'u geliştirmek için benden ne istiyordu?
Wasn't he?
Geliştir. Şunu klasik istiyor. Dark Knight Sword'u geliştirmek için de kama taşı. Ha, cellatın kılıcıymış bu. Pardon. Neredesin Dark Knight Sword? on sekiz yetenek istiyor. Bende kaç var? Bilmiyorum, hatırlamıyorum. Ve parıldayan kama taşı istiyor. Bu da kam parıldayan kama taşı istiyor. Onun yerine Irithyll'i geliş geliştiremem ben de çünkü bir tane var ya. Hmm, onun yerine hangi silahla ilerleyebilirim burada?
Neyse bir başlayayım. Duruma göre hemen gelip değiştirelim.
Prithee be careful.
Şimdi geldik. Şuradaki arkadaşa verebilecek bir şeyimiz var mı?
Back again, I suppose.
Yok.
Come again.
Şuna vereceğiz galiba, değil mi?
Ah, there I am pleased. <laughs>
Ateş büyücüsü cildi var. İzalit'in ateş büyücüsü cildi.
Ah, what have we here? A pyromancy tome from Izalith. Then you found the home of pyromancy. Brilliant! I will never curse being old and undead again. Now, now, show it here, quickly. The primal pyromancy is known only to old Master.
Ateş büyücüsü cildi Quelana'nınkine verelim.
Ah, what have we here? By the gods, this inscription reads, Quelana, the ancient deity, one of the witches of Izalith.
Quelana, yani bildiğiniz üzere İzalith ilk ateş ruhunu bulan kişi. Quelana İzalit'in kızı, kaos kızlarından biri. Ateş büyüsü e, büyücülüğünü başlatan kişi, kişisi, anası yani ateş büyücülüğünün anası, Pyromancer'ların anası olarak geçiyor.
The last of them who wandered the lands. Then she must have returned to Izalith after all. But I regret to say I cannot accept this. Quelana's pyromancies are for witches, but thank you, if only I were.
Aa, cadılara. Tamam doğru. Şeye vereceğiz onu. Mezar bekçisi.
I'm afraid I cannot accept this pyromancy tome. I cannot. It is the only one.
Ha, bu kabul etmiyor. Tamam, bu kabul etmiyor.
Do not be.
Bunu buradan bir tane N P C vardı ya, adını unuttum ya. Adı neydi ya? Karla, Karla. Ha, Karla. Karla'ya vereceğiz. Karla'yı da kurtaracağız. Karla'ya da vereceğiz. Şimdi bir dakika. Şöyle gelelim. Bana satacak bir şeyimiz var mı?
Ah.
Eşya satın al, sat. Ruhumuz herhalde zaten onların hepsini kullanmıştık.
Ashen One.
Seviye atlayalım.
Well, very well, then take.
Seviye atla.
Let these souls withdrawn from their vessels know the sanctuary's
Vigor'dan bunu da ya, ya da dur yirmi beş olsun. Şunu kırka çıkartacağım sonra gücü.
they have sedated
Ya da dur ya, beceriden gideyim ya.
deep within me, retreating to a darkness beyond the reach of flame.
Değil mi? Aynen, biraz da beceriye verelim. Backstep'lerimiz güçlensin falan.
Farewell, Ashen One.
Şimdi bir saniye. Şununla bir konuşmaya çalışacağım.
Now invade and come.
Galiba Rosaria'ya bir tane şey pa-, e, vermemiz lazım. Şimdi Rosaria'nın yanına bir uğrayayım. Ona bir tane solgun dil vereceğim. Bir tane. Sadece. Ondan sonra mı acaba şey oluyor? Aktif oluyordu o quest. Solgun dil sun. Bir tane verelim.
Ahde bağlılık arttı. Tamam, şimdi bir tane verdikten sonra... Heh. Bak bu burada şimdi şu anda. Az önce de burada mıydı ya, hatırlamadım. Şimdi bunun questline'ı devam ediyor. Bundan konuşalım.
Ah, so you've chosen to serve Rosaria after all. She will be pleased with me for finding her another finger. <laughs> But be warned, my friend. Rosaria's fingers need only fetch tongues for their mistress. Otherwise, we are free, unchained. Like Yellowfinger, you can choose to believe that all fingers share camaraderie. But do not force your romance upon the rest of us. <laughs> Rosaria's fingers need other, but do not force.
Tamam, questline'ın bir kısmını daha halletmiş olduk burada. Rosaria'nın görevlerini. Ee, şimdi yapmam gereken şey ise son bir şeyi ziyaret edeceğim. Andre'yi bir daha. Andre'ye galiba kalkanı e, verecek miydik orada yoksa? Tekrardan bizi bekliyor. Wolnir'i kestikten sonra tekrar gidip kalkanı kendisine vermemiz mi lazımdı? Yoksa kendisi oradan ortadan çoktan kayboldu mu onu hatırlayamıyorum. Onu gidip kontrol edeceğim. Abi arkadaş çıkın ya. Ha, mutlu oldunuz. Siz de öldünüz. Ben de yaralandım. Çünkü Andre'nin quest line'ını tam bir şekilde yapmak istiyorum. Atlamak istemem bir şey. Başka bir şey. Çünkü Dark Souls'u en son üç, Dark Souls üç oynayalı bir süre olmuştu. O yüzden tam hatırlayamıyorum bazı şeyleri. Heh. Kendisi bunu bırakmış gitmiş. Tamam, problem yok. Ay bu buraya kadar geldi. Sana aferin. E, düştün aşağıya. Andre'ye sakın bana aşağıdayım falan deme ha. Tamam. Şimdi şeye geri dönebilirim. Bonfire'a.
Ve Iritel'e gidelim. Bir önceki videoda Izalith'i ve Kartus bölgesini, o bölgeleri temizledik. Hemen hemen her şeyini hallettik. Bütün eşyalarını topladık falan. Bu videoda bossları vardı. Bu iki tane boss var o bölgede ve mini bosslar, mini boss var. Onları hallettik. Ee, bu videoyu burada sonlandırıyorum. Bir sonraki videoda <clears throat> e, İrel, İritel'e gideceğiz. Ee, kadim şehir İritel. Ee, sıradaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.